Sesimi duyuyor musun? Evet de bir yere vur.
Şu birden bir yerden bir ses aldık. Oraya bakacağız.
Olur. Birlikte gidelim.
He, olur abi.
32 daire var. Dördüncü kata kadar ulaşabildik.
Basamak devrilmiş.
Dörtten sonra aşağı sürüklüyoruz. Bir kız çocuğu bir de kardeşini çıkardık. Annesi sarılmış.
İstemiyorum ben.
Çocuğu şeydeymiş, şoktaydı.
Anne?
Çıkardıktan 5 dakika sonra burada vefat etti kız çocuğu da. Kardeşini çıkarabildik sadece. Anne baba hepsi içeride vefat. Koltuğun arasına sıkışmışlar. Şurada gözüküyorlar zaten. Tam mor yastık var abi, abinin arkasında gördün mü?
Abi ne yapıyor orada?
Ailesini arıyor.